Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Useless Web oynayacağız. Öncelikle neymiş? Hani otobüsler şeye girer ya. Nasıl desem, tünele. Tünelde girince o ses çıkıyor işte, bu ses. Neyse, çok sıkıcıydı. Diğerine geçelim. Isle. Neymiş bu? Ha, anladım. Bak böyle alacağız buradan, şak diye adama yapıştıracağız bir tane. Şak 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 şak. Şiki baba, şiki baba, ayağım yanma, ayağım yanma.
Baba, hadi hadi yorma. Delik deşik kurbağa, şu fakiri koma.
Çok güzel oluyor yavaş çekim. Acayip seviyorum ben bu yavaş çekimi. Şak. Bir tane şuraya, bir tane buraya, bir tane şuraya, bir tane. Neyse, bu da sıkıcı. Arkadaşlar bu farklı farklı şeyler yapıyor. Evet evet evet. Sakla. Evet arkadaşlar. Uhu, uhu. Allah, Allah. Tamam, bu da sıkıcıymış. Yani ne saçmalıyorsanız artık. Uy, ben buna koparım abi. Bak. Da, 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 da. Bu da sıkıcı. Bilmiyorum ben. Videodayım çünkü. Tamam, beğenirim. <laughs> Belki. Rena! Da. Ne bu? Neyse, bununla geçelim. Koala. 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 Oo, çok güzel benim.
San Kaisu.
Ama adamın yani gözlerini alır bu ya. Bak bak bak, böyle böyle abi. Abi şunların hepsini görsen. Bakalım ne kadar küçülüyormuş. Uf. Bu kadar küçülüyor. Bunu bak, bunu tüm sayfaya yapmamızı istiyor bizden. En önce şu alttan başlayalım biz. De çok ya gerçekten ho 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 fazla bitirme. Pa pe. Abi şu an webcam açsam güzel olur da yani webcam daha yapmayacağım ya. 20 tane abonemiz var. Kime yapıyoruz webcam'i?
Arkadaşlar yani bana destek verin. Oho, yalıyor. Çok güzel yalıyor ama yani yalamak bana göre değil. Bak şunu çevirdik mi? Ha, gölgesi bu onun. Abi. Şık şık şık. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu. Evet, The Useless Web'in devamını çekiyorum arkadaşlar. Merhaba, ben Zenciking. Bak ben buradan Z K Z yazacağım. Z. Bak bak. Z. Bak şey yazacağım. Evet, diğerine geçelim. Salt for Japan. Japonlar için tuz. Japonlarda tuz yok diyor. Bayıldım. Allah'ım ya Rabbim. Gerçekten çok güzel yani. Ben seviyorum Japonlar. Cat bounce. Aha! Catler düşün. Zıpla zıpla. Uf, uçtu. Kedi. Buna bir bakalım. Ne yapıyor? Ağaç çiçek. Buldum. Ağaç. Ağaç. Bir daha yapalım. Allah. Ağaç. Mükemmel. Bunu sevdim kardeşim. Random color. Color. Random color. Şimdi tek bir tane renk var galiba. Böyle atlıyor renkleri de yani ben beklemek istemeyeceğim. Tweet. Ne yapıyorsun sen kardeşim? Bu bize bakıyor böyle. Öküz müsün sen? Bu da güzel bir espri. Tabii ki de yani anlayana göre. Ama bu yani böyle korkmuyor. Aa, aşağıya baktı. Biz tweet atmayı unutmuşuz.
Every day I'm hustling, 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 hustling,
Evet.
hustling, hustling.
Hustling, hustling, hustling. Söyleyemiyorum. Benim İngilizcem yani iyi değil. Çünkü ben daha lise 2'ye... Bu sadece yükleniyormuş galiba. Arama bu. Of. Ha. Yes. Lanet olsun biz. Zenci. Güzel. Tabii ki de güzel.
Bu da çok güzel. Bunu da sevdim ama yani bana göre değil. No, I have a bucket. No, they be stolen my bucket. Bu onun galiba tası. Ben öyle çeviremiyorum. Hayır. Aa, sen benim kovamı çalıyorsun. Mükemmel çeviri. Ciddiyim yani, ben bilmiyordum böyle. Telefon çalacakmış, çalmıyor. Bir dakika, telefonum çaldı. Alo? Yok kardeşim, burada değilim. Neyse, bununla geçelim. Bu da biraz sıkıcıymış. Pointer pointer. Zenci zenci. Can't ben patas. Bu neymiş acaba? Çok merak ettim. Uçuyor. Uçuyor. Osurdu. Çok güzel osuruyor. Bu senin hayır, senin bilgisayarın açık mı diye soruyor. Orada yes diyor. Gerçekten çok kullanışlı bir siteymiş. Tebrik ediyorum sizi.